Rebiâ Bin Hâris. İslam tarihinde meşhur iki tane Rebiâ Bin Hâris vardır. Bunlardan Rebiâ Bin Hâris, Ebu Erva el-Devsi ki buna zaten Rebiatül Devsi denilir. Diğeri ise anlatacağımız Resulullah'ın amcası oğlu Rebiâ Bin Hâris bin Abdülmuttalip'tir. Her ikisinin de künyeleri Ebu Erva olduğundan bazen birbirleriyle karıştırılmıştır. Oysaki birincisi Yemenli olup Devs kabilesindendir. Bizim anlatacağımızsa takriben miladi 568 veya 569 yılında Mekke şehrinde dünyaya gelmiş olan Kureyşi ve Haşimi'dir. Resulullah'ın amcası Haris'in oğlu Rebiâ Bin Haris'in nesep silsilesi Rebiâ Bin Hâris bin Abdülmuttalip bin Haşim bin Abdümenaf el-Kureyşi el-Haşimi'dir. Lakap ve künyesi ise Ebu Erva'dır. Rebiâ Bin Hâris, Resulullah'ın en yaşlı amcası Haris bin Abdülmuttalib'in oğlu olup, amcası Hazreti Abbas bin Abdülmuttalip'le aynı yaştaydı. Annesi ise Guzeyye binti Kays el-Fihriye'dir. Cahiliye devrindeyken Hazreti Osman'la birkaç kez ortaklık yapmıştır. Kendisi uzun boylu ve uzun saçlı biriydi. İyi bir tüccardı. Biraz dağınık bir hali vardı. Özellikle giyimine kuşamına pek özen göstermezdi. Bundan dolayı bir gün onun hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demişlerdi. Rebiâ Bin Hâris saçını kısaltsa veya elbisesini düzeltse ne güzel bir adam olur. Rebiâ Bin Hâris radıyallahu anh amcası Zübeyir'in kızı Ümmü Hakim binti Zübeyir'le evliydi. Bu evliliklerinden Muhammed, Abdullah, Abbas, Haris, Ümeyye, Abdüşşems, Abdülmuttalip ve Hindi Kübra adında bir kızı da yine bu hanımından olmuştur. Cariyesindense Adem adında bir oğluyla, Hindi Sura adında bir kızıyla birlikte 8 tane oğlu, 3 tane kızı vardı. Resulullah ve Müslümanlara karşı Bedir gazvesi sırasında müşrik kavmiyle beraber bulunamadı. O sıralarda kendisi Şam taraflarında ticaret için bulunuyordu. Rebiâ bin Haris'in ne zaman Müslüman olduğu kesin olarak belli değildir. Ancak kardeşi Süfyan bin Haris, Mekke'nin fethi esnasında Resulullah Ebva mevkiindeyken gelerek Müslüman olmuşlardı. Denildiği gibi Rebiâ bin Hâris radıyallahu anh'in onlardan daha önce Müslüman olduğu da kabul edilmektedir.
Rebiâ Bin Hâris, Resulullah'la birlikte Mekke fethi, Huneyn gazvesi, Taif kuşatması ve Tebük seferlerine iştirak etti. Ayrıca Rebiâ bin Haris'in cariyesinden olan oğlu Adem, henüz süt annesinin yanındayken Leys bin Bekroğulları tarafından geçmişteki bir kan davası yüzünden öldürülmüştü. Bunun üzerine Abdülmuttalip oğulları da öldürülen bu çocuğun intikamını almak için yemin etmişlerdi. Rebiâ Bin Hâris, veda hacı sırasında Resulullah'la beraberken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meşhur veda hutbesini okurken orada bulunan 120 bine aşkın sahabeye ve tüm insanlığa şu dersi veriyor. Bu hutbenin bir yerinde, "Ey insanlar! İyi biliniz ki cahiliyet devrine ait her şey ayaklarımın altına konulmuş, hükümsüz sayılmıştır. Bu cümleden olarak cahiliyet devrinin kan davaları kaldırılmış olup hükümsüz sayılmıştır. Kaldırdığım ilk kan davası da bize ait olan kan davalarından amcam Haris'in oğlu Rebiâ bin Haris'in kan davasıdır," dedi. Burada onun adını açıkça söyleyerek İslami bir hükmü belirtmiştir. Rebiâ Bin Hâris radıyallahu anh, Resulullah tarafından kendisine Hayber seferinden alınan ganimet mallarından bir hisse vererek o bütün sene onu yedi. Eğer bu cihetten bakılırsa onun hicretin 7. yılında Hayber seferinden önce Müslüman olduğu görülmektedir. Rebiâ Bin Hâris, Hz. Ebu Bekir'in halifelik devrinde irtidat olaylarından dolayı meydana gelen birçok savaşlara iştirak etmiştir. Hz. Ömer'in halife olduğu devirde oldukça ihtiyarlamış bulunuyordu. Hicri 23, miladi 643 yıllarında 75 küsür yaşlarında Medine'de vefat etti. Cennetül Baki'ye defnedildi. Rebiâ bin Haris'ten 3 veya 5 hadis rivayeti yapılmıştır. Kendisinden oğlu Abdülmuttalip, Abdullah bin Fadl ve Abdullah bin Haris rivayet etmişlerdir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.